Kaç bin yıldır yağmur akar gözlerimden. Yine de ıslanmadı bir tek gün bile kirpiklerim. Kapına geldim. Beni bağışla. Kapına geldim. Nergislerimi ateşe verdiler biliyorum. Hasretim, acım, sancım. Oy, gene yandım. Gene yandım. Temmuz ekinlerine yüzüm süreyim. Yemin edeyim ki sana, göğünü ben ateşe vermedim. Kıyamadım sana. Artık sıkıldım, arlandım, utandım. İçim dışım kayıp doluyum. Ben Anadolu'yum. Ellerinden öpeyim ille. Ağzım ağlıyor. Beni unutma.